Hayatını kaybeden Diyarbakır Baro Başkanı Sayın Tahir Elçi'ye ve aynı saldırının devamında hayatını kaybeden polis memuruna Allah'tan rahmet diliyoruz.
Diyarbakır'ın sokaklarında insanlar ölüyorsa bu parlamentonun bundan daha önemli bir gündemi olamaz.
Amaçları ve emelleri ortaya çıkaracak şekilde açıklığa kavuşturulması bizim de talebimizdir efendim.
Tahir Elçi'nin hayatını kaybettiği Diyarbakır'daki saldırı siyasetin gündemine bomba gibi düştü. Partilerden kınamalar peş peşe geldi. Faillerin bulunması istendi. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu tepkisini sosyal medya üzerinden gösterdi. Çatışma istemiyoruz diye haykırmanın karşılığı ölüm olmamalıydı diyen Kılıçdaroğlu, Tahir Elçi'yi ve polisimizi katleden güçler hesap vermelidir ifadelerini kullandı. M H P lideri Bahçeli Meclis Genel Kurulu'nda gazetecilerin sorularını yanıtladı. Türkiye'nin içinde bulunduğu gerginliği artırmak amacıyla yapıldıysa iktidar çok yönlü araştırmalıdır dedi. Katillerin bir an önce bulunması gerektiğini vurguladı. M H P lideri sizce güvenlik zafiyeti var mı sorusuna ise olmayan bir şeyin zafiyeti olmaz. Güneydoğu'da güvenlik yok ki yanıtını verdi. Mecliste grup başkan vekillerinin gündemi de Diyarbakır'daki saldırıydı. C H P adına Grup Başkan Vekili Özgür Özel söz aldı.
Sayın Tahir Elçi'nin hayatını kaybettiğini öğrendiğimiz anda Türkiye'deki gündemi takip eden, az çok gündeme hakim olan herkes gibi biz de adeta Kırmızı Pazartesi kitabındaki gibi bir cinayetin işleneceğini herkesin bilip kim, kimsenin birbirine söylemediği hissiyat içinde olduk.
M H P adına mecliste söz alan Grup Başkan Vekili Oktay Vural saldırının büyük bir oyunun parçası olduğunu iddia etti.
Bu saldırı gerçekten ülkemiz üzerinde oynanan derin oyun ve tuzakların bulunduğu bir dönem içerisinde yapıldığını dikkate alarak ülkemizin birlik ve bütünlüğünü koruyacak ve bunun arkasındaki amaçları ve emelleri ortaya çıkaracak şekilde açıklığa kavuşturulması bizim de talebimizdir efendim.
H D P'li İdris Baluken ise Tahir Elçi'nin hedefleştirildiğini iddia etti.
Baro Başkanı aylardır hedefleştirilen bir psikolojik kampanyadan sonra bir suikast timi tarafından, bir keskin nişancı tarafından eğer sokak ortasında katlediliyorsa bundan daha önemli bir gündem olamaz.
H D P'den saldırıya ilişkin bir de yazılı açıklama yapıldı. Tahir Elçi'nin basın açıklaması yaptığı sırada bir suikast yoluyla katledilmesini şiddetle kınıyoruz ve lanetliyoruz. Planlı bir suikastle Tahir Elçi'nin şahsında hukuk ve adalet mücadelesi hedef alındı. Bu alçakça saldırının sorumluları ve bunların bağlantıları acilen ortaya çıkarılmalıdır.